Eşkıyalar günaydın. Şu anda havuzumuz doluyor. Suyumuz berrak.
Ben de yükleyebilirim. Bak gidiyor. Baba ıslatan mı seni?
Hayır hayır. Ortalığı çamur etmeyin bak, buralara gireceksiniz. Ayağın bastığın yere çamur ettin bak oğlum bak. Ayağın altına bak şimdi. Terliğine bak. Gördün mü? E gitti tabi. Ben ne dedim? Boşuna demiyorum size. Hava rüzgarlı biraz.
Bence soğuk oldu.
Ay çekirdeklerimiz.
Soğuk soğuk.
Kedimiz de var bir de. Avcı. Nereye gitti o bilmiyorum da.
Fare aldı.
Fare avlıyor cayır cayır.
Aa geliyor. Geliyor geliyor.
Minnoş.
Minnoş. Buraya geldi.
Minnoş. Kızım. Ne oldu kızım? Ne oldu kuzuma? Bu bizim minnoşumuz. Avcı kendisi. Maşallah sabah da bir sürü kedi <laughs> avladı. Fare avladı tabii. Burası da evi. Bir, iki, üç.
Ay.
Otur.
Ay oturamayacağım ben. Dondum.
Yavaş yavaş alışacağız.
Bu su niye ısınmıyor baba?
Kızım daha yeni doldurdunuz. Nasılsın?
Direkt atlasak mı ki? Yok. Biraz çömelsek mi?
Bir, iki, üç.
Yok yok.
Ay.
Hadi arkadaşlar birbirimize atalım.
Hayır. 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 Tamam, hayır.
Ben oturacağım.
Tamam tamam artık otur otur otur. Tamam kalkma artık, kalkma kalkma otur.
Ay, ay dondum. Ay dondum.
Geri kalkma kalkma.
Ne yapıyorsun?
Soğuk su. Tamam alıştım.
Bom yapıyor.
Antalya soğuk su.
Antalya soğuk su bu kadar soğuk değil ya.
Tamam alıştım alıştım.
Gel sen futbol oynayalım. Voleybol.
Işıkları mı atıyorsun?
İçeri yiyeceğim.
Olur.
Biraz alalım. Biraz içeri alalım. Bir iki de de büyüğünden alalım biraz.
Hı hı.
İçeri alalım. Alacalı var. Fasulyeler de malak. Evet buradan gelmişler.
Ya.
Ya. Çamur ama dün sulama yaptım. Ama sonunda kartlaşacak oğlum. İçinde fasulye var. Baksana. Tohumlanmış. Fırsatımız da toplayamadık bunları. Neyse kavurma ederiz yarın yarın ederiz. Fasulye kavurması da çok çekirdeklenmiş. Ha, burada da bir fasulye çıkmış. Şöyle. Burayı acur da sarmış ya.
Hı, birbirine girmişler.
Alın şu acuru da biraz acıtayım.
Artık tepesinde de var bir tane. Büyüsün.
Acur mu?
Ha.
Neyse bir tane kahvaltılığı aldım ya. Şimdi eve giderken de alırım. Fasulye görünce ben bunları.
Fasulye, acur hepsi bir araya karışmış. Burada.
Evet. Burada var mı? Bakın bir.
Ne ararsanız var burada. Hepsi birbirine girmiş burası. Burada var mı?
Göremedim.
Biraz daha tele doğru şey eksemişik Furkan bunlar da.
Bu ne?
Ne?
Salatalık.
Abo kocamış sana orada. Al oğlum onu hiç görmedik. Al al al.
Kıramıyorum.
Ver dur ben kırayım. Aman salatalığın kökünü kırarsın bir salatalık. Bunu hiç görmedik. Bu ne zaman burada büyüdü? Bu kadar kocaman olmuş.
Ha, fasulye var şurada. Büyüm.
Dolu dolu fasulye maşallah.
Sonra şeyler geçebiliyor ama yeteneklerini ben
Hangi ara büyümüş bu kadar salata büyümüş?
Ha, baksana kocaman olmuş.
Hatta çiçeklerine bak, sana doğru geliyor.
Çıkı çıkı. Dökmüş ama biz farklılaştırmışız. Kavurak bunları. Börülceler de var. Kavurup bir yerim ben. Fasulyemizin tadı nasıl? Ben hiç fark etmiyorum. Daha fasulyeler dedim. Dökmemişler. Koşuşturmacadan bu sene düzen tutacağız. Şey edeceğiz diye. Bakamadık bunları hiç. Ha, daha tazeleri var.
Önceden gübre yaptık.
Dipten dipten olmuş şey bunlar. O salatalığı nasıl ben hiç fark etmemişim hiç.
Bir aylık olsa
Kocaman olmuş.
Çamurda da fasulye topluyoruz. Bir yemeklik çıkar. Börülcenin ikisini bir pişiririz.
Bölücü hangisi?
Bak en başta.
Şu mu?
Günde bitti dört. Ben minnoş buldum.
Fasulye kızartması yemediniz siz hiç.
Yemeyeceğim de. <laughs>
Ama yesen çok kötü olur. Güzel yani fasulye yemek çok fasulye.
Sen ye.
Sen de yiyeceksin. Bu fasulye belki bir
Kendin yiyebilirsin.
kendin de hep beraber akşam yemeği.
Ben kuru fasulye yerim sadece.
Bunu da yesen alırsan hayatta yemem dedim.
Hayatta yemem.
Güneş tavukların bölümüne herhalde gitti. Heh, herhalde hepsini aldı.
Araştırma yapıyordur.
Şurada da var mı acaba?
Bakalım.
Kapat onu. Burada var mı? Tanıdın mı börülce Furkan? Bunu da börülce de. Küçük büyük almıyor. Hepsini alıp toplayayım bunu.
Hadi minnoş kaç.
Güneş tavuklar oraya gitti.
Yok ki.
O şey fare avlıyor. Dünden beri görmüyor fare mare bırakmadı. Bostanda.
Hepsini topluyor ya. Hepsini. Şimdi biraz da fasulye oldu ama. Güzeldir. Kavurma olacağız. Tamam oldu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Arkadaşlar bugün soğanları hasat ediyorum. Soğanlar sökme zamanı geldi arkadaşlar. Soğanlarımız böyle uzaktan gözükün diye biraz kamerayı uzağa soğanlar hasat. Soğanlarımız nasıl desem şöyle çok iri değil arkadaşlar. Bu sene. Siz de biliyorsunuz, bir taraftan inşaat yaptık, bir taraftan sebze falan yetiştiriyoruz. Hepsi aynı anda olmuyor. Bu sene kimi çok güzel büyük, kimi küçük. Ne çıkarsa artık nasipler. Böylece hasat edelim bakalım. Kimisi güzel büyük olmuş arkadaşlar. Kimi de hiç büyümemiş. Artık nasipte ne varsa diyeceğiz. Kimi de böyle ufak. Çünkü çok tepelendi arkadaşlar inşaat olunca burası.
O yüzden. Rızkımızda ne varsa onu yiyeceğiz. Kimi güzel büyük, kimi de badem gibi olmuş. Bakın arkadaşlar, kimi de çok küçücük, hiç badem gibi. Çünkü çok tepelendi. Yağmur da yağmadı. Çok gelişemediler. E, sulama da sonradan yaptık. Kuyuyu daha kullanmayı bilmiyorduk. Ne yapalım? Nasipte ne varsa o yenir arkadaşlar artık. Bu senelik rızk bu kadar. Allah bereket versin. Rabbim yedirmeyi nasip etsin güzel. Eşimize, dostumuza yemeği nasip etsin inşallah. İnşallah kamerayı düzgün koymuş.
Yaraladık bunu da. Kimi değişmiyor işte. Soğanları arkadaşlar geçen hafta çekip buraya koydum. Video çektim ama pek fırsatım da olup da yayınlayamadım. İnşallah yetiştirsem bu hafta yayınlarım soğan videomu. Çok öyle irice değiller. Allah yine de bereket versin. Bize yetecek kadar arkadaşlar. Şöyle bu boyda yani birer yemeklik. Böyle. Çok büyük de değil, çok küçük de değil yani birer yemeklik. Rabbimin nimeti gene Allah bereket versin. Birkaç ay yine gider ya, epey gider gider.